Başkanlık Makamı'nda yeni bir programda beraberiz sevgili izleyenler. Bugün Maltepe'deyiz. Maltepe Deva Partisi ilçe merkezindeyiz. İlçe Başkanımız Ali Hakan Ağaoğlu'nun konuğuyuz. Başkanım merhabalar, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz ilçemize.
Şimdi İstanbul'un önemli ilçelerinden bir tanesi Maltepe. Yani bir tarafı deniz ve sahil, İstanbul'un güzel yerleri, bir tarafı yukarı doğru çıktığımızda yapılaşma, ortada büyük bir bilinenler için Minibüs Caddesi, Bağdat Caddesi ve sürekli gelişen bir ilçe. Bugün onu konuşacağız ama onu konuşmadan önce e, Deva Partisi Türkiye'nin yeni kurulan e, önemli partilerinden bir tanesi. E, Genel Başkanımız eski Bakanı Sayın Babacan liderliğinde. E, Türkiye'de kuruluş ben biraz önce Maltepe'den başlamak istiyorum. Maltepe'de ilçeniz ne zaman kuruldu?
Biz ilk görev alan, ilk görev alan ilçelerdeniz.
İstanbul'da ilk görev alanı.
altı Kasım'da, iki bin yirmi bir altı Kasım'da kongremizi yaparak resmi kuruluşumuzu gerçekleştirdik. Ondan yaklaşık altı ay evvel de ilk yetki belgemizi alarak göreve geldik.
Hı hı. Hı hı.
Bizim gibi nüfus yapısı her ülkenin her ilinden göç almış bölgelerde biz de genelde nüfusun yapısına göre bir yönetim inşa etmeye çalışıyoruz bölgede.
Doğru.
O açıdan e, bence gayet iyi bir rakamdı. İlk kuruluş aşamasında biz e, görev verildiği zaman aynı zamanda Ali Bey e, Genel Başkanımız kuruluşu startını verdikten sonra bir internet, internet üstünden e, başvurular almaya başlamışlardı.
Hı hı.
Orada yedi yüz seksen adet Maltepe e, ikametli başvuru alınmış. Onları ilimiz e, her ilçelere dağıttı. Biz aldık o e, gönüllü listemizi. Ben daha önce de bölgede siyaset yapmış bir arkadaşım. İlk kez siyasette bulunmuyorum. E, bizim partimizde de e, genel olarak e, daha önce siyaset yapmamış insan sayımız çok fazla. İlçe başkanlıkları açısından da bu böyle, yönetim kurulları açısından da böyle.
Doğru.
Ee, biz Maltepe'de partimiz bizi layık gördü. Bizim daha önce bir Anavatan Partisi gençlik kollarından yetişme bir arkadaşımızın e, uzun bir müddet ara verdikten sonra e, bu teklifle işte partimizle beraber çalışma kararı aldık.
Partisi. Peki ne oldu orada? Şimdi Anavatan Partisi'nde siyaset yaptıktan sonra arada bir boşluk olmuş. Yani Türkiye'de işte AK Parti ile birlikte siyaset bir değişti. E sonra ne oldu da tekrar siz siyasete ve Ali Babacan'ın Deva Partisi'ne siz ne çekti buraya?
Şöyle, e, biz tabii e, siyasetin böyle bir şeyi vardır. Yani e, Adeta bir bağımlılık diyelim. E, siyasetten tamamen çıkıp kopamazsınız.
Hı hı. Kopamıyorsunuz.
E, biz de tamamen çıkıp kopmadık ama bir siyasi parti çatısı altında değil, kendi arkadaşlarımızla, o dönem siyaset yaptığımız arkadaşlarımızla, daha sonra bölgede siyasete ilgi duyan arkadaşlarımızla, zaman zaman sivil toplum kuruluşlarında, zaman zaman kendi oluşturduğumuz bir yapı vardı arkadaşlarımızın beraberliğiyle oluşturulmuş bir MASİP diye bir yapımız vardı. Orada her seçimde bir pozisyon alabiliyorduk. Böylece o kadrolar da dağılmamış, bir çatı altında toplanmış oluyor. Süreç içinde daha sonra bana böyle bir teklif geldi partimizden. O zamanki il başkanlığımız ve teşkilat başkanlığımız vesilesiyle oturduk. Biz de düşünmeye başladık. Tabii ki bizim ülkemizde tüm kesimlerde bu mevcutmuş. Onu ben de bu süreçte anladım. Genelde e, biz siyasetle uğraşanlar da dahil olmak üzere Türkiye'de lidere bakarak siyaset okuması yapıyor insanlar.
Doğru.
E, Ben Ali Babacan'ı, e, genel başkanımızı e, daha önce de, hani daha önceki dönemlerde de hiçbir zaman bir yakınlığım olmamasına rağmen o siyasi görüşe.
Hı hı.
Ama e, beğendiğim bir bakanımızdı. Fakat baktım ki bir programı vardır Armağan Çağlayan'la ilk işte start verdiği sırada.
Evet. Evet.
Orada tabii biz de bu teklif gelince bir incelemek istedik. Bir bakalım daha detaylı bakalım. Hani bilgi birikimimizin dışında kaçırdığımız şeyler var mı? Orada baktım ki ne kadar siyasetle ilgilenirseniz ilgilenin, Türkiye'deki ana figürlere bakarak karar veriyormuşsunuz. Ee, Genel Başkanımız orada bugünkü siyasi e, düşüncelerini aktar, aktarırken aynı şekilde arkada böyle küçük bir pencere içinde işte iki bin yedide yapılaşma ile ilgili bir uyarıda bulunmuş. Bugün de aynı şeyi söylüyor. Yani bir çizgisinde bir stabilizasyon var, istikrar var.
Bir istikrar gördünüz ve bugünü iyi okuduğumu gördünüz.
Evet, geleceği de iyi okuduğunu, buna göre hamleler yaptığını gördüm. Zaten ilgi duyduğum bir kişilikti. Sonra küçük bir arkadaş grubumuzla neler yapabiliriz, hakkını verebilir miyiz, yapar mıyız, yapamaz mıyız?
Sonra devalı oldunuz.
Evet, ondan sonra da bu dediğim gibi görev tevdi edildikten sonra da bu yedi yüz seksen kişilik üye gönüllü listesi geldi elimize ki bu rakam, ben daha önce de siyasetle uğraştığım için çeşitli partilerin bölgedeki kuruluşta alınan başvuru sayılarını biliyorum. Yaklaşık iki buçuk üç katı kadar bir gönüllü, hem de ikameti de aynı ilçede bulunan gönüllü sayısı var Maltepe için.
Maltepe, Maltepe, gerçek Maltepe'li yani.
Gerçekten iyi bu rakam.
Ee, bir karar vermemiz gerekiyordu. Genel başkanlığımızın bir çizgisi var. İşte mümkün olduğunca yeni siyasi figürlerin kazandırılması üzerine. Tabii biz bölgede siyaset yapan kişiler olduğumuz için eskiden beri siyaset yapan birçok da arkadaşımız var. Ama burada bir karar vermek gerekiyordu. Ee, ben yeni siyasi figürlerin her şekilde bu tür yapılanmaların içinde bulunmasının aslında eski siyasi figürlerle kurulmuş olsa bile onların e, bizlerin aklında o e, öğrenim sürecinde böyle kör noktalar oluşur ister istemez. E, onları açacağını düşündük. Mümkün olduğunca yeni arkadaşlardan. Yani bu yedi yüz seksen gönüllü listesinin tümü tarandı. Tek tek yüz yüze de görüşme yapıldı.
Siz yönetimi de bunu buradan mı oluşturdunuz bir anlamda?
yüzde seksen altısını buradan oluşturduk.
Peki nasıl bir yönetim oluşturdunuz? Bu az önce belirttiniz ama ya bu yapıya ne kadar dikkat ettiniz? Maltepe'nin, evet.
Demografik yapıya dikkat ettik. E, mahalle dağılımlarını mümkün olduğunca yaymaya çalıştık. Ama nüfus yoğunluğundan ötürü. Mesela bizim bir Zümrüt Evler mahallemiz var. E, Türkiye'nin en büyük mahallelerinden biri. E, tabii ki oradaki nüfus yapısı da çok, oradan gelen başvuru da çok. E, ama mümkün olduğunca eşit bir şekilde tüm mahallelere yaymaya çalıştık. Birinci önceliğimiz oydu. İkinci önceliğimiz demografik yapıydı. Yani ilçenin nüfus yapısı kimlerden oluşuyorsa ona göre o kesimlerin temsilcilerinin de içeride bulunması lazım.
Hı hı.
Ona dikkat ettik. Ee, Genel Başkanımızın söylediği gibi bizim için e, kişinin e, ekonomik durumunun falan çok bir önemi yok. Önemli olan işinde ne iş yapıyorsa o işte başarılı olması. Ona dikkat ettik. Kendi çapımızda mümkün olduğunca arkadaşlarımızı araştırmaya çalıştık. Bir heyet oluşturduk daha sonra. yedi kişilik bir heyet oluşturduk. O heyet bu görüşmelerin hepsini belli bir süzgeçten geçirdi. Bizim onlardan beklentilerimiz, onların bizden beklentileri ne kadar örtüşüyorsa o arkadaşlarımızla beraber yönetim teşkil ettik.
Bir yönetim oluşturdunuz. Peki oluşturduktan sonra bu kadar yeter. İşte Mayıs iki bin yirmi iki yılındayız. Geçen sürede Deva e, ilçesi olarak neler yaptınız burada? Faaliyetleriniz neler oldu?
Yani şöyle biz e, ilk tespitimiz şuydu. Kamuoyunda sağ olun sizin gibi bu işin emekçileri var. E, hakkıyla her kesime ve her görüşe yer vermeye çalışan ama maalesef ülkenin genelinde e, raptuzapt altına alınmış durumda basında e, yer vermiyorlar yeni kurulan partilere.
Hı hı.
Biz de bunu nasıl aşabiliriz? Çünkü sahada karşılaşıyorsunuz. Sokağa indiğinizde bir karışıklık var. İşte Deva'yı biliyor veya Ali Babacan'ı biliyor. Daha çoğunlukla tabii genel başkanımızın ülkenin e, geçmişinde bir katkısı olduğu için ağırlıkla Ali Babacan'ın isminde bir e, birikim var ama Deva karışıyor başka parti isimleriyle. Bunu aşmamız lazım. Ne yapabiliriz? İlk önce dedik ki en çok insanlara nerede temas edebiliriz? E bir ekonomik kriz ortamı da var. İnsanlar daha çok marketlerde değil pazarlara döndüler.
Pazarları.
Pazarlarda en çok bu insanlarla temas kurabiliriz. Şimdi ona göre bazı çantalar dizayn ettik. İşte Ali Babacan'ın adının olduğu, Deva logosu olduğu, partinin açık isminin
Bir yandan bilinirliği arttırdınız.
bilinirliği arttırmaya çalıştık. Tabii nüfusumuz çok büyük. Yani üç yüz yetmiş binin üstünde seçmen var bu ilçede. beş yüz binin üstünde bir nüfus var.
Nüfus var.
E şimdi her, e, bunların hepsine ulaşmamız büyük bir e, kaynak da gerektiriyor.
Kesinlikle.
Gücümüzün yettiği kadar çıktık. İşte yaklaşık herhalde bugüne kadar ben siz gelmeden önce biraz çalışmaları not ederiz.
Çalışım.
Çalışayım dedim, o notları taradım. yüz yirmi üç tane pazar etkinliği yapmışız. Yani birçok pazarımıza defalarca gitmişiz.
Gitmişsiniz.
Buralarda hem broşür dağıtmışız, hem bu çantaları dağıtmışız, sohbet etmişiz, üye almışız. E mesela üye sayımızın yüksekliği dikkat çeker ilçeler arasında İstanbul'da. Aralık vermeden defalarca tekrar etmek suretiyle insanlara ulaşıyoruz. Bölgede ciddi bir çalışma, emek sarf ediyoruz o anlamda. Karşılığını da alıyoruz. Vatandaş bir arayış içinde. O arayışta da bu iş teşkilatsız olmuyor. Yani teşkilatlar sokağa inmeli, vatandaşın o arayışına cevap verebilmeli. Yani bu siyaset dediğimiz iş, hele hele böyle bizim gibi yeni kurulan ve belli kurallar için yürümeye çalışan siyasi organizasyonlarda sahaya inilmesi gerekiyor.
Dokunmanız gerekiyor.
Vatandaşa temas etmeniz, derdinizi anlatmanız gerekiyor.
Hı hı.
Esas dertli vatandaş. Vatandaş derdini anlatıyor ama siz de derdinizi anlatmak zorundasınız ona.
Değil mi?
Ki evet biz bu, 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 bu siyasi görüşle e, aynı şeyleri düşünüyoruz veya ben bunlara inanıyorum yapacaklarına diyebilmeli vatandaş.
Örtüştüm yani.
E, onun için defalarca dediğim gibi elli kilometre karelik bir ilçeyiz biz. Gücümüzün yettiği, arkadaş sayılarımız yavaş yavaş artıyor. Mahallelerde çeşitli organizasyonlar yapıyoruz. Mahalle meclislerimizi oluşturuyoruz.
O zaman çok yoğun çalışan bir e, e, ilçesiniz.
Yani evet, <laughs> biraz
Şey yapısı nasıl? Genel Başkanı ona çok dikkat ediyor. Genç ve kadın durumu nasıl? Çünkü genel başkanı ben
biz tüm kotaları tutturmuş vaziyetteyiz.
onu soracağım.
İlçemiz adına söylüyorum.
Hı hı.
yüzde otuz beş e, ki biz ona zaten cinsiyet kotası deniyor. E, İnşallah onun da çok daha üstüne olsun. Hatta biz erkeklere kotalar konsun.
Değil mi? Çünkü Ali Bey'in ben özellikle birebir röportajımda tanık oldum.
Hanımlar bizi daha rahat olsun. Evet.
Yani ona çok dikkat ediyor. Yani genç ve kadın konusunda çok dikkat ediyor.
Tabii tabii. Tabii bizim mesela üye dağılımımızda da aynıdır vaziyet.
Hmm.
Ee, orada da bizim yaklaşık e, tam şu an tabii her gün üye kaydımız geliyor. Şu anda bazı arkadaşlarımız meydanlarda ve pazarlarda her an değişiyor rakamlarımız ama yüzde otuz dört küsurlardayız. otuz dört nokta otuz yedi gibi e, kadın üye sayımız var. Gençler zaten e, iyi durumda. Yani bizim ilçemizin en yaşlısı benim.
Değil mi?
Evet. <laughs> En yaşlı ben.
Vallahi yaşlı böyleyse <laughs>
Benden yaşlısı yok. <laughs> Ondan sonra e, pardon özür dilerim, Serdar kardeşimiz var. Mali işlerden sorumlu başkan yardımcım Serdar Şener. E, o benden iki yaş büyüktür. En yaşlıları biziz. Onun dışında e, hemen hemen yaş ortalamamız otuzun altında.
Altına.
Çok ciddi üniversite öğrencisi arkadaşlarımız var. Fiili gelip görev alıyorlar. Başkan yardımcılarımız da keza öyle. Ama dediğim gibi o kuruluş aşamasında genel başkanın gösterdiği doğrultuda hareket ettiğimiz için zaten o sizi hem kadın üye sayısında, kadın yönetici sayısında, hem genç yönetici sayısında, genç üye sayısında o çizgiye sokuyor.
Hem de gençliğe taşıyor.
O açıdan bir sıkıntı yaşamıyoruz. Gayet iyi gidiyor.
Peki biraz Maltepe'ye gelmek istiyorum. Şimdi Maltepe demin de belirttiğiniz gibi yapısı çok değişik ilçelerden bir tanesi. Size göre hem bir Maltepe'de daha önce de siyaset yaptınız ve yaşayan bir insan olarak yani böyle bir ilk birkaç tanesini sorsam en önemli sorunu nedir dersiniz? Yani buradaki halkın gerçekten derdi olan, sorunu olan, belki de yıllardır çözülemeyen Maltepe sorununu biraz konuşsak sizinle.
Yani şöyle, ülkenin birçok sorunu olduğu gibi Maltepe'de de birçok sorun var. Ee, İktidar döneminde de bazı işler, özellikle Maltepe'de zaman zaman işte ben hatırlıyorum ANAP döneminde de e, mevcut Cumhurbaşkanımız Büyükşehir Belediye Başkanı iken burada ANAP Belediyesi vardı.
Hı hı.
Pek uyumlu değildi. Sonra bir dönem e, yanılmıyorsam e, AK Parti hem büyükşehirde hem e, ilçede oldu.
İlçede oldu.
<clears throat> Ancak o dönemde de çok bir yatırım alamadık Maltepe olarak. Daha sonra zaten C H P iktidarı geldi. C H P ile gene ters taraflardaydı. Şimdi hem büyükşehir hem ilçe aynı partinin elinde. Bekliyoruz biz de yatırımların daha iyi olması için. Çalışmalar var. İşte görmüşsünüzdür, gelirken bayağı da eziyet çekmişsinizdir muhtemelen.
Hı, evet, metro.
Bir yıllardır çözülemeyen merkez trafik sorunumuz var bizim. Yani çok dar bir ana caddemiz vardı. Onu şimdi işte alttan bir projeyle geçmeye çalışıyorlar. Üst tarafın kapanması yoluyla. E, trafik sorunu çok yoğun Maltepe'de. E, üst mahallelerimiz, yani E beşin üst tarafındaki mahallelerimizde e, bir takım tesis eksiklerimiz var. Onların giderilmesi lazım. Altyapı yatırımlarımız e, daha önceki dönemlerde de e, yatırımlar yapıldı. İşte kanalizasyondur, şudur budur gibi sorunlarımız çok yok ama dediğim gibi trafik sorunu var.
Hı hı.
Çok güzel bir aks şeyimiz var, sistemimiz esasında. Hem minibüs yolumuz var, tren yolumuz var, E beş var, yukarıdan TEM var.
Deniz ulaşımı var.
Tüm bu aksları e, dikey sahile doğru kesen ilave ulaşım alanlarıyla buradaki trafik rahatlatılabilir. Fark ettiyseniz eğer E beşten geldiyseniz mesela tam Maltepe girişinde yol daralır. Tam Maltepe girişinde yol açık da olsa bir trafik yoğunluğu olur.
Trafik oluyor.
Bu tip sorunlarımız var Maltepe'de. Geçim sıkıntısı büyük sorun insanlarımızın.
Hı hı.
Ee, onlar tabii daha üst düzeyde genel siyasetle ilgili olabilir ama bizim ilçelerimizde e, aşağı yukarı genel başkanımızın e, çeşitli e, projeler yayınlıyoruz biliyorsunuz, işte eğitime deva, sağlığa deva.
Sizin var mı, e, o noktaya gelmişken oraya gireceğim. Sizin Maltepe özelinde e, partinizin politikasıyla paralel ürettiğiniz veya üzerine çalıştığınız, ya biz de DEVA olarak Maltepe'de şunu sunacağız dediğiniz projeniz var mı?
Şimdi bizde sistem şöyle gidiyor. Daha önce de görüştünüz siz Sayın Genel Başkanımızla da. Bizdeki bütün politika başkanlıkları yukarıdan aşağı işlemez. Şimdi bizim üniversiteyle ilgili yayınlanan son eğitimle ilgili yayınlanan mesela politika kitapçığımızın oluşmasında da tüm ilçelerin katkısı var. Yani aşağıdan yukarıya doğru biz ile iletiriz, il genel merkeze iletir. Oradaki ana ekip bunun üstünde çalışır. Böyle olunca zaten bütün ilçeler de hangi konuyla ilgiliyse kendi bölgesindeki sorunu görüp iletiyor, o bir süzgeçten geçiyor.
Geçiyor.
Esasında tüm politika başkanlıkları aşağıdan yukarıya doğru bir akış sağladığı için en yukarıda esasında bizim diyelim ki Maltepe sağlık politikalarından sorumlu başkanımız bir çalışma yapmış bölgede.
Hı hı.
Biz onu sağlık politikaları kitapçığımızda görebiliyoruz.
Bu güzel bir şey değil mi?
Misal bir arkadaşımız bir hastanede bir sorun yaşamış. Bir testle kalp krizi sorunu kolaylıkla çözülebiliyor ama o test genellikle kalp krizi geçirmediğiniz müddetçe uygulanmıyor size. Halbuki uygulandığında kalp krizi sürenizi dahi belirliyor o veri. Şimdi mesela bununla ilgili bilgi akışını biz sağlıyoruz. Genel merkezde bunu sağlık politikalarının içine koyuyor. Basit bir örnek olsun diye verdim.
Hı hı. Anladım.
Bu şekilde aşağıdan yukarıya doğru gittiği için işler, bizim bazı başkanlıklarımız kendi ürettikleri bir politikanın birkaç kelimesini o politika kitapçığında görebiliyor ve gurur duyuyor.
Da görüyorlar.
Yani aa, ben ülkeme katkıda bulundum.
Görüyorlar.
Yani bu çok önemli bir şey.
Aslında siyasette de bu olması gerekmiyor mu başkan?
Aynen öyle.
Çünkü yani e, Ankara'da oturduğu zaman ben hep şey yaparım mesela, büyük şehirlerde yol trafik düzenlemelerini planlayanların o yoldan geçtiğine hiç inanmam ben. Çünkü öyle uygulamalar yapıyor. Neden? Çünkü oturuyor orada e, beyaz yakalı bir arkadaşımız bir güzergah çiziyor ama orada yaşayan başka. Kısacası e, siyaset bunun tam da önemli noktası. Yani siyaset üretecek kişinin işte Maltepe'deki belki bir sorun Türkiye'yi model oluşturacaktır.
Evet.
Veya Kadıköy model oluşturacaktır başka bir ilçe.
Tabii.
E, bu da güzel bir şey aslında. Yani bu olması gereken zaten bu. Yani güzel bir şey olması gereken bu. Yani politika halk için yapılıyorsa, işte şu anda bizim bu röportajı yaparken dışarıda duyduğumuz ses, dışarıda duyduğumuz insanların sorunlarıdır aslında politika üreten şeyler.
Ya onları çözmeye çalışmamız lazım.
Çözmeye çalışmak. Doğru.
Yoksa bizim şahsi işte o küçük politik grubun şahsi çıkarları için çözüm üretmeye başlayınca işte bugün geldiğimiz noktaya geliyoruz zaten.
Evet, geliriz.
O, o oluyor yani.
Peki e, yavaş yavaş toparlarsak sizin kısa vadede e, Deva Partisi Ataşehir e, Maltepe İlçe Başkanlığı olarak e, Ataşehir kardeş ilçesi değil mi?
Ataşehir kardeş ilçemiz. Problem yok.
Buradan da o zaman Ataşehir ve Barış Başkan'a selam olmuş olsun.
<laughs> Selamlar Barış Başkanım.
E, planlamanızda neler var projelerde? Sonra bir de genel siyasetle ilgili birkaç, birkaç sorum olacak. Yani yakın zamanda ilçe olarak, Maltepe ilçe olarak planladığınız bir plan, proje, program var mı?
Şimdi önceliğimiz zaten parti programlarını ve partiyi tanıtmak.
Hı hı.
Öncelikle ağırlığımız bu. Ama bu sırada dediğim gibi tüm bu politika başkanlıklarımızın yaptığı çalışmalar dikey yukarı gittiği gibi biz kendi alanımızdaki sorunları da tespit ediyoruz. Ne, mesela park sorunumuz mu var Maltepe'de?
Hı hı.
Çocuk parkı sorunu mu var? Bazı ilçelerde artık çocuk parkı sorunu yok ama başka bir park var. Engelli çocukların kullanabileceği park sorunu.
Bunları şey yapıyor musunuz? İlçe ve Büyükşehir Belediyesi ile, iletiyor musunuz mesela?
Plase ediyoruz. Tabii, tabii, tabii ki.
Paylaşıyor musunuz?
Yoksa amacına ulaşmaz. O zaman biz burada birbirimizle sohbet etmiş oluruz.
Amaca ulaşmaz.
Bu konuyla ilgili de destek alıyoruz. Mesela bazı konuları genel merkez tamamen sadece bizim Maltepe ile ilgili bir sorunu ilettiysek o sorunla da ilgili sağ olsunlar çalışıp bize bir veri gönderiyorlar. Biz sahada da onu, bizde çünkü şöyle bir sistem var. Ee, Sayın Genel Başkanımız o kitapçıklarda örneklerini de vereceğim size giderken. Ee, bütçesinin hazırlanmadığı hiçbir şey orada yer almaz. Yani Sayın Genel Başkan diyorsa ki Ali Babacan ben şunu yapacağım. Mutlaka onun bütçesi, her şeyi, yapılacak süreci bilmem ne hepsi dahil sonuç tarihiyle beraber yayınlanır. O büyük bir avantaj çünkü ikna etmek diye bir çabaya girmemize gerek kalmıyor. Genel merkez onu çalışıyor, biz de vatandaşın önüne koyuyoruz.
Doğru.
Dört işlem bilen her vatandaş orada baktığında evet bu yapılabilir diyor. Evet bu insanlar bana doğru söylüyor.
Doğru.
Şimdi bu göçmen sorununda da değil mi yaşıyoruz?
Maltepe durum nasıl? Ee,
Göçmen açısından Maltepe'de de var insanlar ama bazı ilçelerimizde çok yoğun yani bizde o, o şekilde değil açıkçası.
doğru. Değil.
Ama biz de karşılaşıyoruz. Ee, kendi yönetimimiz içinde de tartışıyoruz. Mesela bu haftaki yönetim kurulu toplantımızda gündemin büyük kısmını o işgal etti.
Hı hı.
Ee, tabii biz zaman zaman kendi arkadaşlarımızla yeni siyasi karakterler oldukları için aynı zamanda birbirimizi bu tartışmalarla da eğitiyoruz. Ne anlamda? Ee, sorunun işte gördük, yaşadık geçen hafta değil mi? Çıktı bir e, lider, bunları atacağız, göndereceğiz dedi. Diğer e, Bakan çıktı, ona hakaret etti. Bir film gördük. O film esnasında da tam nasıl denk geliyorsa bunlar, işte yüzde yetmiş enflasyon konuşulamadı, arkadan süt zamları konuşulamadı. Sanki böyle karşılıklı memnuniyet üzerine kurulmuş bir tartışma ortamı gördük. Ama toplum da bunu tartışıyor. Yani toplumun içinde bu insanların mağdur olduğu, bu insanlara bir şekilde sahip çıkılması görüşü var.
Tartışıyorum.
Bir kısım diyor ki hayır kardeşim, benim önceliklerim var bu ülkenin vatandaşı olarak. Önemli olan şeyi de ben öyle inanıyorum, benim genel başkanım söylüyor her şekliyle. Bu bir hukuk sorunu. Biz bu insanları nasıl aldığımızı hala tartışmıyoruz. Niye aldığımızı hala tartışmıyoruz. Bu ülke ne karşılığında bunları aldığını hala tartıştırmıyor.
Konuştum.
Orada bir kriz yaratıyor. iki üç video, ben onların dahi bir program dahilinde yapıldığını düşünüyorum. Sorunu kendi üstlerinden adeta muhalefetin üstüne atıyorlar. Ha, muhalefet şu aşamada buna çözüm üretemez. İktidarda değiliz. İktidara gelirsek zaten çözüm üretmek vaadiyle geleceğiz. Orada da genel başkanımız çok net söylüyor. Siz Suriye'deki ortamı o insanların geri dönüşüne uygun hale getireceksiniz. Bunun için karşı tarafla görüşmek zorundasınız. Hem ben orayla kavga edeyim, hem bunlardan nasıl kurtulayım. E, orada bir ekonomi oluşturulmuş. O ekonominin rantlarından faydalanıyor bir takım insanlar burada. E, bu hükümetin çözebileceği bir iş gözükmüyor. Değil bu iş. Zaten Cumhurbaşkanımız da söylüyor.
Devam.
Bir gün işte diyor ki göndereceğiz. Ertesi gün hayır vazgeçtik, göndermeyeceğiz. Belli ki orada bir kararsızlık var. Burada uluslararası hukuk nasıl işliyorsa bu insanlara da o şekilde işletilecek. Bu ülke yüzyıllardır göç almış bir ülkedeyiz biz. Şimdi orada da bir, bir takım sıkıntılar var. Yani bazı insanlar diyorlar ki ya biz göç aldık evet ama işte biz Türkleri almıştık o zaman. İşte Yugoslavya tarafından geldiler, Kafkas tarafından geldiler. E tabii bu insanlar da herhalde iki yüz sene evvel hepsi e, aynı kimlik kartını taşıyordu. Oradan geliyorlar. Netice onların aidiyeti değil bizim için önemli olan. Yaşadıkları mağduriyet. Mecbur kaldık. Evet aldık. Ama bunları kayıt altına almak zorundayız. Bunları adapte etmek zorundayız. İster bir yıl kalsınlar, ister on yıl kalsınlar Türkiye'de. Yani oradaki süreç ne zaman düzelir ve gönderebilirsek, yaşadıkları müddetçe bu toplumla uyum içinde yaşamalılar.
Doğru.
Bunun da en önemli unsuru bu yapının, nüfusun kayıt altında olması.
Bir,
Biz bilmiyoruz. sekiz milyon diyorlar, altı milyon diyorlar, dokuz milyon diyorlar. Kendileri de kararsız. Yani
çünkü o gelişler ciddi bir şeydi, e, problemliydi. Genel Başkan sık sık söylüyor, bu pazar seçim olsa Deva hazır diyor. Maltepe Deva da hazır mı?
biz hazırız. Ee, Hiçbir eksiğimiz yok. Genel başkanımız ne derse onu yerine getirmeye söz verdik. Öyle yola çıktık. Biz onun arkasında duruyoruz. Ama bazıları bu pazar seçimi yok, uyanın falan diyorlar. Ee, her an seçim olabilir. Onu biliyoruz. Biz ona göre hazırlık yaptık.
Hazırlıklı ediyorsun.
O yolda ilerliyoruz.
Zaten her an olmasa bile artık bir yıl e, kaldı. Bir yılda hele hele bugünkü yapıda çok uzun bir süre değil. E, başkanım ben çok memnun oldum. Şimdi sizinle bu ilk yayınımız oldu. Tabii ki ilerleyen zamanlarda da, çünkü Maltepe Anadolu yakasının en önemli ilçelerinden, e, merkeze yakın ilçelerinden bir tanesi. Dolayısıyla e, Avrupa'ya ulaşım anlamında da e, işte Kadıköy'den sonra bir anda merkez ilçelerden bir tanesi. E, buranın yapısı da aynı zamanda bir Türkiye mozaiği gibi aslında. Böyle birkaç ilçe var. Ee, örneğin bir Kadıköy, Beşiktaş böyle değil, farklı ama şimdi birkaç ilçe var. İşte Ataşehir'de bunlardan bir tanesi, Maltepe'de. Çok değişik demografik yapıdaki kültürleri bir arada barındırdığı için buradaki siyaset de aslında ulusal siyasete bir aynası gibi oluyor. Evet. Çünkü buradan ne çıkarsa, çünkü burada da ben hep şey örnek vereyim. Bazı yerlerde bir yerdeki insanın aidatı karşı mahalledeki insanın bir aylık geliri. Dolayısıyla çok uçlar var. Bu uçlarda da siyaset ürettiğiniz zaman aslında Türkiye'ye siyaset üretmiş oluyorsunuz.
Evet.
Maltepe'de önemli ilçelerden bir tanesi. Ee, en yaşlısı da siz olduğunuza göre ben genç kadroyu <laughs> genç kadroyu e, merak ediyorum. Başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Bir gün mutlaka yönetim toplantımıza da bekleriz.
Mutlaka.
Arkadaşlarımızla tanışmanızı isteriz. Ee, dediğim gibi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sizler sayesinde bazı insanlara ulaşabiliyoruz, ulaşmadığımız insanlara. Önemli bir iş yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben de tanıştığıma memnun oldum.
Aynı şey. Sevgili izleyenler, başkanlık makamında Deva Partisi Maltepe İlçe Başkanı Ali Hakan Ağaoğlu'nun konuğu olduk bugün. Ee, güzel bir sohbeti, dediğim gibi kendisi böyle yaşlıysa diğer gençleri merak ettik. Her zaman söylediğim, genç arkadaşların ve kadınların siyasette sayısı arttığı sürece Türkiye'deki siyasetin de değişeceğine inanıyorum. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.